Bugün oldukça heyecanlıyız. Gökhan, Özer, Reto. Volkan, Gökay ve Mert bizimle birlikte. Biloner.com olarak onlarla kale direğini nişanlama yarışması yapacağız. Heyecanımız dorukta. Sanıyorum onlar da bir aile heyecanlılar. Önce antrenman yapılıyor, sonra çizgide hepsi sıraya giriyorlar. Bugün gerçekten kim daha isabetli vuruş merak ediyorum. Özerle başlıyoruz. 50 metreden Mersin'e gerçekten enteresan bir gol atmıştı. İşi o kadar zor. Birinci de başarılı değil. Direğe atacaksın Özer. Hayır hayır tutmuyor. Şimdi direği dene. 3'te 0. Özer deniyor. Dördüncü vuruş işte budur Özer. Bravo 4'te 1 yaptı. Arkadaşları meraklı gözlerle Özer'i izlerken o ikinci vuruşu arıyor ama 5'te 1'de kaldı Özer. Olsun. Bu kez Retozigler. Sol kanat oyuncusu. İyi kullanın sol ayağını. Demedim mi? Yine. Evet. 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 1'de 1 bir yaptı Retozigler. Reto geliyor sol ayağını bir kez daha hedefe doğru kilitledi ama olmadı bu kez. Oo 3'te 2. Çocuklar günün favorisi bence Reto Zikler. Aman dikkat. 3'te 2. 4'te 3 gelir mi? Gerçekten 4'te 3 geldi. Hepimiz etkilendik alkış hak ediyor. Gel çocuklar pek alkışlamadılar ama hadi neyse. Yarışma hali olur böyle şeyler. Heyecan dorukta 5'te 4 gelecek mi? Neredeyse geliyordu. Olsun bravo Ziggler. Çok etkilendim. Sırada kim var? Gökhan Gönül. E, eh, 2011'in en güzel golünü o atmadı mı Antalya'ya? Bakın, belki aynı şekilde burada da başarılı olur. Hayır, ağları buldu. Yine Gökhan bu kez üstten gidiyor. Gökhan direğe nişanlayacaksın. anlayacaksın. Ah, olmadı. 3'te 0. Gökhan deniyor, olmuyor bir türlü. Gökhan büyülü sağ ayağını bir türlü direğe nişanlayamadı topu. Genç bir delikanlı Gökay İravul. Geleceği parlak. Hele böyle goller atarsa daha parlak. Ama yarışmamız kale direği nişanlama yarışması Gökay. Evet işte bu işte bu bravo. Üçte bir oldu. İki tane daha atarsan ziklerle eşitleyeceksin durumu. Kaçırdın. Bir vuruş daha. Evet beşte 2 bravo bravo. Heyecan artıyor. Kim kazanacak yarışı? Reto zikler önde. Sırada kim var? Sen bunu dayan. Ben da gideyim 5 lira. Hadi bakalım sen Biz burada git Volkan. Şey Volkan dikkatli. Kale direklerini ondan iyi tanıyan var mı? Demedim Aa. mi? Çok Aa. iyi tanıyorum. Rekor mu kıracak ne dersiniz? Daha bir de bir. Şimdi ikincisi geliyor sanıyorum. Volkan yap olmadı. Tutturamadım. Volkan iki mi? Hayır. Gol atıyor üst üste. Volkan yine gol attı. Biraz odaklan. Aa, evet bunu arıyormuş. 5'te 2 oldu. Hiç fena değil Volkan. 5'te 2 ama hala geçen olmadı. Son bir şans Mert. Az forma buldu geçen sene ama iyi işler yaptı. Şimdi topun gerisinde hey. Mert. Dışarıya atıyor. Mert çatala nişanla da yan uyan direkt. 2'de 1 fena değil. İki kaleci de direği buldu. Şimdi Volkan abisini geçecek vuruş gelmiyor direği nişanlayacaksın. Mert dörtte bir. Şimdi olur mu? Almadı. Hanımefendiler beyefendiler kazanan Retozikler. Tamam, bravo Reto. lazım değil mi? İki tane vurdum. Kaleci olarak. Sen de bir tebrik. Peki. Rahmet. <laughs>